Bak şimdi aslında bence bu podcast çok böyle tarihi bir kesişmeye denk gelecek. İleride dinlediğimiz zaman. Çünkü bu sene Cumhuriyet'in işte 100. yılı olacak. Ve 100. yılında yine sıkıştı her şey. Tamam mı? Yine aslında eski tam Cumhuriyet'in kurulduğu yıllardaki sıkışmaya geri döndük. Dinamikler de aynı dinamikler. Ama şey gibi <laughs> çok enteresan bir ironi de var. İnsanların aslında görece üstünde anlaştığı ve umut bağladığı bir insan aslında Cumhuriyet'ten veya resmi ideolojiden en yaralı olan insan, bir kesimden geliyor.
Evet.
Hani ve öbür taraftan evet, öbür taraftan bu kimliği öyle bir taşıyor ki ağır bir kimlik.
Dersimli bir Alevi olarak.
Çünkü bütün propaganda, bütün 2023'teki bütün propaganda bir adayın Aleviliği üzerinden. Tamam mı? Hani bunun bu şekilde oluşu bile toplum vicdanını rahatsız etmiyor. O kadar normalleşmiş.
Peki mesela Dersimli bir Alevi dediğimiz zaman ne anlamamız lazım bizim?
Şimdi Osmanlı döneminde Anadolu beyliklerden oluşuyor. Aslında bugünkü otonom küçük devletçikler. Dersim Anadolu silahlı hala daha öyle. Yani silah bulundurmak <laughs> Teksas'taki gibi normal bir şey. <laughs> Tamam, sadece şey değil. Aradaki bağlantıları kaçırmamak lazım. Hayvancılık yapıyorlar. Kendilerini domuzdan korumak, şuradan yabani hayvanlardan korumak zorundalar. Bir kırsalda bir silahın veya bir şeyin bile olabilir. Bir bıçağın bile bir farklı bir anlamı var. Hani şehre kıyasla. Bu coğrafi ayrımları da unutmamak lazım.
Biber gazı gibi.
<laughs> Şimdi Dersim olmak demek şimdi biz hala toplum olarak bence ırkla dini ayrımını bilmiyoruz.
Ya evet.
Ayrımcıyız. İnanılmaz ayrımcılık yapıyoruz ama aradaki ayrımları bilmiyoruz.
Ama ayıramıyoruz. Ama ayıramıyoruz.
Şey gibi bir sürü insanda böyle hani ya Türk başka, Türklük, Kürt olma hali, bunlar ırk. İşte İslam, Hristiyanlık bunlar din. Bunların ayrımlarına giremediğimiz için bir taraftan işin kompleks tarafı Türkiye zaten böyle çok karışık bir motif. Katman katman. Süryaniler, Ezidiler, hani kafa yorman lazım. Hani ama oraya da gelemiyoruz. Hani o aşamaya zaten hiç gelemiyoruz. Dersim Aleviler için şu anda günümüz koşullarında Alevi ruhunun korunduğu bir mekan. Zaten bu coğrafi yapısı gereği bir şekilde kendilerini her zaman korumaya dönük bir şey içinde de bulunmuşlar.
Daha farklı bir yapıları var. Yani Dersim'in bir farklı bir karakteri olduğunu düşünüyorum ben. Zaten şöyle bir şey var. Kurtarılmış bölge teorisi üzerinden düşünürsek sadece kendi toplumu içinde yaşamanın getirdiği bir şey var. Yani Dersimliler kendi geleneklerini dışarıdan bir baskı altında olmadan veya görece olmalarına rağmen daha rahat yaşayabilme iddiasında olanlar.
Sen neresindensin Türkiye'nin?
Bizimkiler Maraş'ta da ben İstanbullu bir kadın olarak <laughs> ben İstanbulluyum yani.
Tamam. Maraş'taki Kürt, Alevi, işte Türk, Türkmen, ne bileyim Süryani, Yahudi nüfus dağılımı nasıl?
Ya ben çok yani daha karma yerler tabii Malatya'da şey.
Hissediyor musun bunu, fark ediyor muydun yani? Abi mesela ben şeyi fark ediyorum ya, o kadar çok yani izole olmuşuz ki belki bilmiyorum biz göçmen olduğumuz için ve işte Bulgaristan'dan, Avrupa şeyden, Balkanlardan geldiğimiz için ben hani ilk defa belki de hakikaten samimi olarak söylüyorum, Barcelona'ya geldiğim zaman fark ettim. Türkiye'de farklı ırktaki insanların bir arada yaşarken birilerinin bedel ödemesi gerektiğini. Kendim de bu ırklardan bir tanesiyim. Türk olsam da, Türk göçmen, Balkan göçmeni olduğum için ne kadar ezildiğimi ve asimile olmaya çabaladığımı çok bir uzağa gelince hani işte mesela buradaki işte Yahudi arkadaşlarla, Sefarad hani Yahudi arkadaşlarla, işte Kürt arkadaşlarla, Ermeni arkadaşlarla tanışınca onların o azınlık psikolojisini, kendini saklama psikolojisinin aslında farkında olmadan bizde de olduğunu görünce abi yani şimdi tam biz de söz hani diyelim ki öbürü Kürt diye tanımlıyor kendini, bizimkiler Türk diye tanımlıyor. Ama göçmen Türklerin de bir azınlık gibi muamele gördüğü bir ülkede yaşamışız. Saklayın kendinizi. Göçmen olduğunuzu söylemeyin. Karaman'dan olduğunuzu söyleyin. Konya'dan, işte İç Anadolu'dan olduğunuzu söyleyin. Çaktırmayın. Hani ayıptır. Sonra şeyi fark ediyorsun. Abi ben fark etmemişim ama birçok insan kendisini bastırmak zorunda kalmış. Sonra şeyi düşünmeye başladım. Ya bizim Alevi komşularımız vardı, Kürt sevgililerim vardı. Bunlarla olan dinamiklerde başka bir erime potası oluşmuş. Ama bizim erime potası da Amerika'daki gibi özgürleştirici bir pota değilmiş. İdeolojisi baskın olanın, ideolojisi yani ideolojik anlamda baskın olanın öbürüne yediği bir potaymış.
Hı hı hı. Aslında bir monokültür yaratmaya çalışıyorsun.
Evet ve bu çok yeni bir şeymiş Türkiye'de.
Yani şey aslında şöyle düşünüyorum ben tarihsel olarak her hareket o an için o dönem için devrimci olabilir ama süreç içerisinde bu devrimci dinamiğini kaybedebilir. Yani krallıkların yıkılıp yerine işte milletlerin Fransız devrimine ulus devletlerin kurulmasını o an o dönem için ileri görebiliriz. Ama bugün için bize sorun çıkaran bir şey. <laughs> Ulus devlet yapısı insanların kaynaşmasını özellikle globalizmle daha artık herkesin çok daha sık seyahat ettiği, bugün buradayken yarın öbür yerde olduğun bir dünya hali düşün. Dünya vatandaşlığı diye bir kimlik çıkarman gerekiyor. Ama vizeler sorun. Bir vatandaşlığı alıyorsun, öbürünü bırakmak zorunda kalıyorsun. Aslında bunlar geçiş dönemleri bir yerde baktığında. Ama şey için hani aslında şundan bahsetmek istiyordum. Yani hani insan ne zaman Alevi olur? Hani <laughs> İnsan ne zaman o Alevi olur gerçekten?
<laughs> Hayır abi bak mesela bana şey çok dikkatimi çekti. Bugün daha baktım. İşte ben Aleviyim diye bir tweet paylaşıyor. Bir tweet videosu paylaşıyor Kılıçdaroğlu. Ve Türkiye'nin son zamanlarda Twitter'da izlenen en ünlü videosu haline gelmeye başladı şu an. Aday en çok izlenen videolarından. Dedim ki niye abi? Yani adamın videosunu izliyorsun. İyi insan ol, ahlaklı o insan ol. Ben de Aleviyim. Sorun yok. Bu kadar sorun muymuş bu ülkede? Yani şeyi fark ediyorsun ve diyorum ben kişisel olarak. Yani bu kadar sorunmuş çünkü birileri Aleviyim diye söyleyemiyormuş.
Hı hı.
Söylediği için bir kitlesel anlamda bir etki yaratıyor. Birileri de aslında farkında olmadan birilerinin Aleviyim demesine engel oluyormuş. Yani bana mesela uzaktan bakınca abi bu ne var? Alevisin işte ama bilmediğimiz için Alevi'nin ne olduğunu belki de insanlar bunu söylerken korkmaya başlamışlar. Tıpkı şey gibi, feminist muhabbet gibi. Ya da ne bileyim tıpkı eşcinsel muhabbet gibi. Ne olduğunu bilmeyince çok rahat bir şekilde negatif bir imge yapıştırabiliyorsun üzerine.
Ya bu kasıntı hal zaten her şeyde var. Yani fakir olmak kasıntı bir şey. Fakirlik böyle kabahat gibi, hastalık gibi algılanıyor.
Az kazanmak.
Yani hani aslında Türkiye'de o anlamda tabu ülkesi diyoruz ya. Birçok anlamda her şey bir böyle bir marazlılık, bir kabahat <laughs> hali gibi algılanıyor. Yani böyle hani düşünüyorum da Alevi olduğunu nasıl fark ediyorsun? Aslında çocukken oynarken hemen hemen bütün Alevi çocuklarından duyacağın bir şeydir. Birileri sana bir gün Kızılbaş diyor. Sen de gidip annene <laughs> soruyorsun. Anne bu Kızılbaş nedir? Bana böyle dediler bugün. Çünkü şey değil. Bir kere Alevilik bir din değil ama bir inanç. Belki böyle bir ayrım koyacağım. Çünkü kitabı yok. Öyle ailenin seni zorladığı ritüeller yok. Zorunlu olan ritüeller yok. Ceza yok. Arınma yok. Bu, mesela arınma Antik Yunan'dan beri aslında arınma kültürü, yani pedagojide biz ne deriz? Çocuk hata yaptığı zaman hatasını söyleyeceksin. İstiyorsan ceza konusu başka bir şey ama eğer onu kabullenirsen çocuk bunu tekrarlayacak. Ben arınma kültürünü, işte o arınma halini doğru bulmuyorum. Yani kimse sana öğretmiyor ama şunu biliyorsun ki eğer bir kötülük yapmışsan ölene kadar bu senin boynunda. Sen bununla yüzleşmek zorundasın.
Tabii arınma yoktan kastım şu mu?
Günah çıkartamıyorsun.
Affı yok.
Yani bir aslında
Çıkartamazsın. Affı yok. Af yok. Affedecek bir şey yok. Çünkü bak Tanrı veya Allah algısı daha paganik bir algı. Yani her şey, yani ben mesela Allah'ın korkulacak bir şey olduğunu din dersinde öğrendim. Benim yaşadığım ilk en büyük şok buydu. Çünkü Allah bizim için hep böyle annemden veya babamdan zaten öyle bir öğreti yok da nedir? Benim için Alevi olmak ya da benim için ritüel neydi? Farkında olup olmadan çok eskiden Osmanlı'nın hatta 1500'lerde falan kurulmuş bir Bektaşi tekkesi yanlış hatırlamıyorsam. Şahkulu Sultan Dergahı var. Yıllar sonra lan dergaha mı? Aa dergah! Amanın dergah falan diyorsun, tamam mı? Resmi ideolojinin verdiği şeyle. Yani her pazar giderdik. Pazar olmasının anlamı da zaten hani o gün işler daha az. Giderdik, dedeyi dinlerdik. Şey diye düşün, gözlerini kapa, böyle yemyeşil bir yer düşün, gölgeli, hafiften uzaktan bir rüzgar esiyor. Tamam mı? Kapıdan giriyorsun, kapıda bir kalabalık var. Ama kalabalık birbirine itmiyor, birbirine mesafe bırakıyor ve saygı gösteriyor. İçinde Romeni var, Kemalisti var, Sünnisi var. Herkes orada, bütün Türkiye orada. Ama bambaşka bir Türkiye görüyorsun. Kapı açılıyor, içeri giriyorsun. Etli pilav pişmiş. İnsanlar etli pilavı bekliyor. Orada oturuyor.
etli pilav var.
Evet, etli pilav <laughs> bağış yapılıyor ve bağışlarla etrafta işte yetimhane yapılmış, işte yaşlılar yurdu yapılmış filan.
Etin kilosu.
Böyle bir yer ve kimse seni dedeyi dinlemek için zorlamıyor. Kimse seni semah dönmen için zorlamıyor. Ne olduğunu bile bilmiyorsun. Böyle bakıyorsun sadece. Aa ne güzel falan deyip geçiyorsun. <laughs> Tamam mı? Hani öyle aman aman çocuk oynuyorsun yani. Bırakıyorlar seni o şekilde. Ve o ora benim için bir cennet hala daha. Ve ben yıllar sonra tekrar gittiğim zaman o kadar küçük geldi ki bana. Bana o kadar böyle kocaman bir dünya gibi gelmiş ki o küçüklüğüne şaşırdım o bahçenin. Yani o hala daha yine de yeşil. Ve hep iyi olan her şey ama her şey Allah'tı yani. Ama ne zaman ki işte okula gittim, bilmediğim bir dilde dualar ezberlemek zorunda kaldım. Müfredatta yok ama aslında sistematik olarak öğretiliyor. Asimilasyon sürecinin de bir parçası. Bir şok oluyorsun. Allah kötü bir yani Allah sürekli ceza veren bir şey yani. Korkman gereken bir şey. En çok şaşırdığım şey korkmam gerektiğiydi Allah'tan yani. O kadar sevgiyle birleştirdiğim bir şey ki.
Zaten mesela geçen bir televizyon programında denk gelmişti galiba. Şimdi uydurmayayım. İlber Ortaylı mı demişti? Kim demişti bilmiyorum. Tasavvufla yani Türklerin İslamiyet'i algılayışıyla ki bunda çok ciddi bir anlamda aslında Bektaşilerin, tasavvufun, Aleviliğin etkisi vardır. Aslında hepsi böyle bir karma gibi farklı açıdan. Arapların anlaması arasında çok ciddi bir fark vardır demişti. Bir tanesi, şimdi kim oldu aklıma gelecek. Ortaylı değildi.
Türkler daha insaf ve merhamet üzerinden algılıyorlar İslamiyet'i. Tamam mı? Paylaşmak. Ama Araplar daha fazla ceza ve yasak üzerinden algılıyorlar.
Hı.
Bunun en önemli kısmı aslında Arabistan'dan Türkiye'ye gelirken birazcık İran üzerinden geçen o hikayenin işte biraz Zerdüştlük etkisi, biraz tasavvuf, biraz Alevilik, biraz hani bütün hepsi karışık Bektaşilik. O sertlik yumuşamış. Anlatabiliyor muyum? Yani o böyle ceza olayı yumuşamış.
Hı hı.
Biraz daha şey geçmiş. Böyle yumuşak. Mesela tasavvuf çok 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 tatlıdır. Ben İslamiyet'i okurken, yani çok ilgi duyduğum zamanlar olduğu zaman ben tasavvufa aşık oldum. İslamiyet çok çok sertti. Yani İslamiyet'ten kastım yani
Yani tasavvuf da İslamiyet'in içinde kabul ediliyor ama
İslamiyet belki yanlış ifade ettim. Şöyle çok sertti. Yani direkt işte Sahih-i Buhari'yi okuyorsun, hadisleri okuyorsun, Kur'an'ı okuyorsun, bunların yorumlarını yapan din adamlarını okuyorsun. Çok sertler. Kadına karşı çok sertler, erkeğe karşı, günahlara karşı, yeni deneyimlere karşı, arzulara karşı, dünyanın yaşamına karşı çok kuralcılar. Yani çok siyah beyaz.
hı hı.
Yani bendensin, sizdensin. Onlar bizler, biz o, cennet cehennem.
Ya işte bence işin içine, organizmanın içine politika girdiği anda inançtan dine dönüyor işte.
Evet, yani inanç kısmı erimiş, din olmuş ve dinle ideolojikleşip devletin bir parçası olmuş.
Hayatın.
Ama böyle tasavvuftur, zerdüştlüktür, o alanda o İslamiyet gerçekten biraz, yani İslamiyet demeyeyim de İslam'ın Arap yorumu Anadolu'ya girerken yumuşamış. O kültürün değerleri içerisinde erimiş ve kendine özgü bir forma bulmuş. Ben o yüzden Türkiye'deki İslamiyet algısının Arabistan'dan farklı olmasını anlarken cidden oradaki etnik kimliklerin bir tür paratoner görevi görüyormuş. Yani şimdi şöyle düşün. Sen bir düşünceyi alıyorsun. Marksizm, feminizm.
Hı hı. Hı hı.
Kendi kültüründe ve bünyende eritiyorsun ve bambaşka bir yorum yaratıyorsun.
Tabii. Tabii. Hı hı.
Tasavvuf denen şey müthiş bir şey. Yani ben yani müthiş derecede kendimi yakın hissettiğim bir şey. İşte senin dediğin gibi yani niye korkacaksın ki? Eğer bir şey seni yaratmışsa seni olduğun gibi kabul ediyor aslında.
Hı hı.
Anladın mı? Yani günah denen bir şey affedilecek bir şey değil, fark edilecek bir şeydir.
Yani vicdan aslında temelde vicdan eksenli. Hani vicdan da öğretilebilen, öğretilir mi <laughs> vicdan meselesi? Yani hani vicdan işte
Ceza ile olmaz ya, ceza ile olmaz. Yani mesela şimdi şey düşün. Kırmızı ışıkta geçme olayını ya da yasaları çiğneme olayını ya da vergiyi ya düşün. Bence vergi çok güzel bir örnek.
Vergiyi eğer ahlaki anlamda özümsemezsen kaçırırsın.
Hı hı.
Değil mi? Yani verginin anlamını kaçırırsın.
Hepsi kaçırıyor. <laughs>
Yani yasaklarsa olay, senin dini inancını kurduğun şey, bir bahane bulursun. Affettirirsin. Yani işte mesela bence Hristiyanlık bu konuda çok iyi. Bütün her şeyi işliyorsun, gidiyorsun papaza, parayı veriyorsun, arsa alıyorsun. Çünkü pazar günü gidiyorsun, itiraf ediyorsun, adam affediyor seni. Ne güzel değil mi? Yani hani çünkü yasak üzerine kurulmuş bir şeyde birisi iktidarı alıyor ve o yasakların belli bir meblağ karşılığında maddi ya da manevi affediyor. Ama ahlaki bir değer, bak kendi üzerinden düşün. Ahlaki olmadığı için kendi içinde benim yapmadığım çok şey var. Ama toplumun ahlaksız kabul ettiği her şeyde ben anayasa kabul etmişim.
Yani ben mesela şimdi cemevlerinin çok farklı bir işlevi var ama cemevleri de mesela kurumsallaştığı noktada iktidarın kontrol edeceği bir alan haline geldiği için ben cemevlerine aslında karşıyım. Hani insanların ibadet etmeleri için bir ayrı ayrı bir yere ihtiyaçları olduklarını düşünmüyorum yani. Her zaman olduğu gibi. Ama şurada şu devreye giriyor tabii, vergi, bir vergi ödüyorsun, o vergi sana geri dönmüyor. Orada çok ciddi bir haksızlık var. Bunun olmaması gerekiyor. Farklı görüşler var. Nereden geldiği bilmem ne. Hani işte İslam'ın etkisi, 12 imamlar var ama işte 12 imamların arkasında bir kadın figürü var. Kadın figürü çok silik. Kim bu kadın? Hani neden hep kadın ruh, kutsal ruh olarak bir yerlerde dolanıyor?
Neymiş 12 imamların arkasındaki? Şimdi ben 12 imamı bilmiyorum.
Ya orada bir kadın ya o kadar şey ya şöyle bir şey bak. Birinin sana ya bu kızılbaş demesiyle başlıyor. Sonra her sene
Niye Kızılbaş diyorlar?
kırmızı, hep kırmızı bir şey takıyor. Taktığımız için kırmızı bir başlık. Eskiden beri gelen bir başlık. Bunun anlamları üzerine bir sürü şey söyleniyor. Hala da geleneksel olarak de
Yani tek şey neydi o, takka mı diyorlardı şeyde hani böyle şeylerin taktığı
böyle saç aslında tülbentini tutan bir şey.
Ha okey, kızıl renkte olduğu için.
Ama kırmızı, kızıl. Hı hı. Bunun üzerine de tabii çok rivayet var ama hala da kızıl. Hani sen de farklı bir kökenden gelerek.
Ben tabii çok az bilgimle söyleyeceğim ama.
Tamam, ben birinci sebebin yola gelmeme, yani şu eleştirel düşünce. Rahat ya, demokratik evlerde büyüdüğün için daha tırnak içinde hani can diyoruz ya biz. Can unisex bir şey. Yani kadın ve erkek yok orada, can diyorsun. Sadece insanın varlığına dair bir cümle kuruyorsun. Bu öbür tarafa uymuyor. Tamam mı?
Ve hani daha görece demokratik ailelerde büyüdüğün için otoriteye karşı çıkıyorsun ve onu kabul etmiyorsun çoğu zaman. Böyle bir zıtlaşma var. Geçmişten beri böyle. Kolay kolay sana otoritesini geçirtemiyor. Yani beka meselesi var ya, şunun bekası, onun bekası. Onu kabul etmiyorsun. İki, işte yine bu kadın erkek eşitliği bence şu anda çok daha bozulmuş olsa da yaşadığı topluma ayak uydurma zorunluluklarından görece hala daha kadın erkek eşitliği konusunda iyi bir noktada olduğu için dışlanıyorsun. Bu mum söndü falan çirkinliklerinin sebebi de o. Yani karşı taraf bunu istemiyor. Yani kadınla erkek aynı anda aynı yerde olmamalı diyor. Bu sakat falan diyor. Bundan cinsellik yani özünde bir otorite karşıtlığı veya şey diyelim, özgür düşünceye daha yakın olma veya benliğe daha yakın olma diyelim. İkincisi cinsellik. Üçüncü bir daha sebep. Belki o dediğim gibi normlara uymama hali. Çünkü çok farklı bir şey. Yani benim hep bir Budistle de veya işte bir Hindu'yla da konuştuğumda diyor ki ya peki ama